Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'ye geçelim isterseniz. Fenerbahçe Sead Kolasinac transferinde sona yaklaştı. Son pürüzlerin çözülmesinin ardından Sarı lacivertlerin Boşnak oyuncuyu kadrosuna katması bekleniyor. Evet, Fenerbahçe'de de bu transfer konuşuluyor. Aslında haftalardır konuşuluyor. Transferde de artık sayılı günler de kaldı. Ona rağmen hala isimler geçiyor. Bir isterseniz Fotomaç gazetesine bakalım, Fenerbahçe ile ilgili başka neler var. Japon savaşçı şeklinde bir haber görüyoruz gazetede. Hemen detaylara bakalım. Fenerbahçe orta saha için aradığı ismi buldu. Vitor Pereira'nın merkeze dinamizmi yüksek bir oyuncu istemesinin ardından yönetim ilk ciddi girişimini yaptı. Sarı lacivertler Hidemasa Morita için Santa Clara'nın kapısını çaldı. Fenerbahçe'de üçlü savunmayı tercih eden Pereira, orta alana savaşçı bir ismin alınması için yönetime ısrarcı davranıyor. Ozan Tufan'ın da Watford'un yolunu tutmasının ardından bu bölgeye transfer yapması beklenen Sarı lacivertlerin Hidemasa Morita'ya göz diktiği öğrenildi. Kanarya, merkezde ve ön libero'da oynayabilen 26 yaşındaki Japon yıldız için kulübü Santa Clara'nın kapısını çaldı. Maliyeti nedeniyle Musa Sissoko transferinden vazgeçen Fenerbahçe'nin Morita konusunda somut adımlar attığı öğrenildi diyor gazete. Hırslı ve enerjik, son dönemlerdeki performansıyla Japonya milli takımına da yükselen Morita, orta saha merkez, ön libero ve sağ bek olarak görev yapıyor. Sağ ayaklı oyuncu hırsı ve bitmeyen enerjisiyle öne çıkıyor. Savunmada top kapma özelliğiyle de dikkat çeken 26 yaşındaki futbolcu takımını ileriye hızlı çıkmasını sağlıyor. Evet, aslında sisteme, yani Fenerbahçe'nin sistemine baktığımız zaman 3-5-2 düşündüğümüz zaman tam aradıkları özelliklere sahip. Bakalım bu transfer gerçekleşecek mi?
Fenerbahçe'de Alexis Sanchez ve Lacazette hareketliliği. Golcü transferinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sörloth'tan istediğini alamayan Sarı Lacivertli kulübün dünya ünlü bir golcü almaya çalıştığı belirtiliyor. Fenerbahçe'nin hedefindeki isim Alexis Sanchez ve Lacazette'in olduğu iddia edildi. Sosyal medyada Fenerbahçeli taraftarlar iki yıldızdan birinin transfer edilmesi için binlerce paylaşım yaptı. Bir dönem Arsenal'da Mesut Özil'in takım arkadaşı olan Şili yıldız Alexis Sanchez geçen sezon başında bedelsiz olarak Inter'e transfer olmuştu. Inter ile şampiyon tamamlanan sezonda 30 maçta forma giyen Alexis 7 gol atıp 7 de asist yaptı. Yılda 7 milyon euro kazanan 32 yaşındaki yıldız futbolcunun takımıyla 2023'e kadar sözleşmesi bulunuyor.
2017'de 53 milyon euro karşılığında Olimpik Lyon'dan Arsenal'a transfer olan Lacazette, Fenerbahçe'de forma giyen Mesut Özil'in hücumda en iyi anlaştığı isimlerdendi. Geçen sezon Premier Lig'de 31 maçta forma giyen 30 yaşındaki Fransız yıldız 13 gol atıp 2 de asist yapmıştı. Sezon öncesi koronavirüse yakalanan Lacazette ilk iki haftası geride kalan ligde gol atamadan 2 mağlubiyet alan Arsenal'da antrenmanlara başladı. Yılda 12 milyon euro kazanan Lacazette'in Arsenal ile sözleşmesi bu sezon sonunda bitecek. Fenerbahçe'de transfer ibresi Vedat Muriç'e döndü. Listedeki isimlerden Alexander Sörloth'un Real Sociedad'a kiralanmasının ardından golcü arayışlarını hızlandıran Fenerbahçe'de gündeme yine aynı isim geldi: Vedat Muriç. 17,5 milyon euro bedelle gitti Lazio'da beklentilerin altında kalan Kosovalı yıldız ile ilgili önemli iddialar ortaya atıldı. Forvet transferi yapmayı hedefleyen İtalyan ekibinin listesindeki isimlerden birine imza attırması halinde Muriç'in ayrılmasına izin verecekleri ileri sürüldü. Eski yıldızını satın alma opsiyonuyla kiralamak isteyen yönetimin tüm şartları zorladığı da kaydedildi. Fenerbahçe'ye Paris Saint Germain'den transfer müjdesi geldi. Fenerbahçe transfer sezonunda şimdiye dek sessiz kalırken forvet ve orta sahasını güçlendirmek için yoğun çaba sarf ediyor. Bilindiği üzere Kanarya golcü transferi için dünya ünlü isimlerle temas halinde ancak teknik direktör Vitor Pereira orta sahaya da takviye istiyor. Bununla beraber kısa süre önce Rafinha transferi için Paris Saint Germain ile iletişime geçen Fenerbahçe'ye Fransız devinden müjde geldi. Foot Mercato'nun haberine göre Paris Saint Germain Rafinha'yı bu sezon kadrosunda düşünmüyor ve yıldız ismin kiralık gönderilmesine onay çıktı. Haberin detaylarında kendisini isteyen takımların Rafinha'nın yıllık maaşında sorun yaşaması halinde kolaylık sağlanacağı kaydedildi. Fransız devinin yöneticileri Rafinha'nın maaşının bir kısmını ödemeye razı. Fenerbahçe ile beraber Milan ve Espanyol'un da Rafinha'ya talip olduğu belirtiliyor. Fenerbahçe'de forvete yeni aday. Fenerbahçe'de zaman daraldıkça santrafor için harcanan mesai de artıyor. Fenerbahçeli kurmaylar önemli bir isim için harekete geçti. Bu isim Salomon Rondon. Takvimin haberine göre Çin ekibi Dalian ile olan sözleşmesi Aralık ayının sonunda bitecek olan Rondon için Fenerbahçe hem menajeri hem de kulübü ile temasa geçti. Görüşmelerin olumlu geçtiği kaydedildi. Daha önce ismi Beşiktaş ile birlikte alınan Rondon da tıpkı Sörloth gibi fizikli bir oyuncu, pivot santrafor olarak görev yapıyor. 31 yaşındaki Venezuelalı golcünün piyasa değeri ise 5 milyon euro civarında. Daha önce Rusya'da Zenit, Premier Lig'de West Bromwich ve Newcastle United formaları giyen Rondon için West Bromwich kulübü 2019'da 18,3 milyon euro bonservis ödemişti. 63 kez Venezuela milli takım forması giyen Rondon bu maçlarda 31 gol attı.
Yeni Fenerbahçe bambaşka. Fenerbahçe'de ikinci dönemini geçiren Portekizli teknik adam Vitor Pereira, oyun sisteminde ortaya koyduğu reform ve modern taktik anlayışıyla, kulübede oturanın bile yüzünün gülmesini sağlamasıyla, gençlere korkusuzca forma uzatmasıyla çok farklı bir profil çiziyor. Sarı lacivert takıma ilk geldiği dönemde Hollandalı dünya yıldızı Robin van Persie, kendi vatandaşı Nani ve Caner Erkin'le krizler yaşayan Vitor Pereira, bu kez Başkan Ali Koç'un tek yetkili sensin, ne istiyorsan arkanda izleyerek verdiği güçle kendi takımını yaratmanın ilk ve en zor adımını başarıyla attı. Fenerbahçe'de büyük takımların çoğunda oynanan 3-4-3 sistemini uygulamayı geldiği ilk günden kafasına koyan Pereira, Topuk Yaylası kampında takımdan gönderilmesine kesin gözle bakılan Tisserand ve Zajc'a sarılarak onlara geçmişi unutun, siz yeni sistemin yeni yıldızlarısınız mesajı verdi ve kazandı. Aynı şekilde Boluspor'da bir yıl daha kiralık opsiyonu bulunan Muhammed'i de beğenerek mutlaka takımda kalmasını istedi ve o Muhammed Helsinki maçının kurtarıcısı oldu. Son oynanan Antalyaspor maçının ilk 11'e açıklanınca Mesut Özil'i, Miha Zajc'ı, Serdar Aziz'i yedek listesinde gören pek çok kişi eyvah bu Pereira gene aynı Pereira dese de ortaya çıkan tablo çok başkaydı. Oyun 64. dakikada giren Mesut Özil'in yüzü gülüyor, içindeki oynama isteği fark ediliyor, küsmek yerine takımını futbolu ve asistiyle sırtlıyordu. Aynı şekilde Sosa'nın yerine oyuna giren Miha Zajc da Antalyaspor'un kilidini kıran adam oldu. İlk döneminde de altyapıdan Merih Demiral'a A takım antrenmanlarının kapısını açan Vitor Pereira, Bruno Alves, Simon Kjaer varken ona forma vermek istese de takım içinde yaşanan gerilim rüzgarları yüzünden böyle bir güce sahip olamamıştı. Bu kez yönetimin desteğiyle güçlenen Portekizli teknik adam 20 yaşındaki Muhammed'e, 16 yaşındaki Arda'ya tereddütsüz forma uzattı. Bu hamlesiyle kadrodaki diğer gençler Burak Kapacak, Çağatay Kurukalıp'ı da umutlandıran Pereira, aynı zamanda devre ağzındaki onlarca gence de çalışırsan oynarsın, oynarsan formaya yakalarsın mesajı vererek umutlandırdı. Fenerbahçeli Mesut Özil'den Kim Min-jae yorumu bana Sergio Ramos'u hatırlattı. Fenerbahçe'nin dünya yıldızı futbolcusu Mesut Özil, Kim Min-jae hakkında bir YouTube kanalında değerlendirmelerde bulundu. Kim Min-jae'yi Sergio Ramos'a benzeten Özil, Kim sakin biri ve bence zeki bir oyuncu. Sert müdahaleler yapmasa bile rakip oyuncularla sakin ve zekice mücadele ediyor. Bana Sergio Ramos'u hatırlattı dedi. Kim Min-jae'yi değerlendiren Mesut Özil, sıcakkanlı davranışlarından etkilendim. Kolay bir şekilde kaynaşacağımıza inanıyorum. Fenerbahçe'de onunla beraber oynamak çok güzel. Umarım burada birçok başarı kazanır şeklinde konuştu.